Merhabalar. Cuma günü Paskalya nedeniyle başlayan piyasalardaki kapanmalar dün de Avrupa ve İngiltere kanadıyla birlikte devam etti. Bundan dolayı da bugünkü seanslarda biraz daha hareketli bir gün beklenebilir. Pariteleri teknik açıdan incelemeye Avrupa tarafından başlayacak olursak Euro U S D'nin bir otuz sekiz otuz seviyesinde tutunmakta zorlandığı söylenebilir. Parite üzerinde Temmuz ayından başlayan bir yükseliş ivmesinden söz edebiliriz. Tabii ki bu yükseliş ivmesinde asıl dikkat çeken konu hiç kuşkusuz Amerika'dan gelen iyi veriler ve buna bağlı olarak parasal genişlemede bir azaltım yaşanması olabilir. Gelen bu etkiler dolar fiyatlarında zayıflamalar yaşatıyor. Tabii bu beklenenin biraz aksine gelen bir durum. Bunun en önemli sebebi ise daralma politikasına karşın bilançodaki genişlemedir. Diğer taraftan Avrupa kanadında ise gidişat hiç de iç açıcı değil. Bu durumu tersine çevirmesi için de piyasalarda büyük bir merakla beklenen faiz indirimi Avrupa Merkez Bankası'ndan gelebilir. Burada önemli teknik kısımda biraz daha grafik üzerinden konuşacak olursak, burada önemli bahsetmek istediğim nokta bu yükseliş ivmesinin <clears throat> kırılıp kırılmayacağı kısmı. Çünkü şöyle yirmi gün, iki yüz günlük hareketli ortalamayı da buraya eklediğimizde bu destek seviyesinin, yani trend seviyesinin kırılması durumunda artık iki yüzlük hareketli ortalamanın test edileceğini ve bu seviyenin kritik seviye olacağı söylenebilir. Bu durumda faiz indirimi gibi bir etkinin Avrupa Merkez Bankası tarafından gelmesi hem trend desteğinin hem de iki yüzlük hareketli ortalamanın kırılmasını sağlayacaktır. Biraz daha uzun vadeye baktığımızda haftalık grafik içerisinde Euro dolarda yine bir yükseliş eğiliminden bahsedebiliriz ama burada önemli üzerine durmak istediğim nokta bu yükseliş eğilimi içerisinde oluşan her tepenin biraz daha aşağıda, yani biraz daha güçsüz gerçekleştiği söylenebilir. Tabii ki bu durum itibariyle paritenin en son yaptığı, yani iki hafta önce gerçekleştirdiği, Nisan ayının başında gerçekleştirdiği tepe değerinin aslında trendin bitiş sinyalini bize sunduğu söylenebilir. Burada önemli olan nokta trendin, bu yükseliş trendinin destek seviyesini kırıp kırmayacağıdır. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece paritede yükseliş eğiliminin devam edeceği söylenebilir. Diğer taraftan sterlin dolar paritesini incelediğimizde onun üzerinde de sert bir yükseliş söz konusu. Bu yükselişin en önemli sebebi olarak da sterlinden gelen olumlu veriler söylenebilir. İçinde bulunduğumuz ekonomik koşulları incelediğimizde İngiltere'nin toparlanmaya en yakın ekonomi olduğunu söylemek sanırım şaşırtıcı olmayacaktır. Burada önemli olan diğer bir nokta da aylık grafik içerisinde Şöyle göstereyim. Aylık grafik içerisinde güçlü bir direnç seviyesinin oluşmasıdır ve şu anda da parite bu direnç seviyesine yaklaşmış. bir altmış sekiz yetmiş seviyesi bu yüzden sterlin dolar için bizim dikkatle takip etmemiz gereken bir direnç seviyesidir. Ve ben paritenin özellikle Amerika kanadından gelecek etkileriyle birlikte bir altmış sekiz yetmiş seviyesini kırmadığı sürece aşağı yönlü ivmesinin devam edeceği tarafındayım. Diğer taraftan bir altmış sekiz yetmiş seviyesinin yukarı yönlü kırılması ise paritede biraz daha teknik açıdan konuştuğumuzda kap figürünü oluşturması söz konusu olabilir. Diğer bir nokta Asya kanadına geldiğimizde ise Japonya için işlerin pek de yolunda gitmediğini söylemek mümkün. Uygulanan abonman politikasına karşın hala enflasyonda istenilen seviyeye ulaşılamadı. Bir de bunun yanında son gelen verilerde ciddi bir ticaret açığıyla karşılaşan Japon yeni için tedirginlik biraz daha artmakta. Bu durumda ufak da olsa yükseliş eğiliminde olan paritenin bu hareketine devam etmesi beklenebilir. Hem son gerçekleştirdiği haftalık bazda baktığımızda son bir iki haftadır gerçekleştirdiği yükseliş hareketi hem de uzun vadede baktığımızda ufak da olsa bir yükseliş eğilimi söz konusu. Bu yükseliş eğiliminin devam ettirmesi beklenebilir. Çünkü Japonya'dan atılan hamlelerin pek de doğru noktaya geldiği, pek de olumlu olduğu ve Japon yenini biraz biraz e, değerlendirecek, güvenli liman veya majör para birimi statüsünde tutacak etkiler çok da söz konusu değil. Bu durumda tabii ki önemli olan noktalardan bir diğeri de şu. Burada bin yüz, bir yirmi sekiz, bin yüz bir yirmi seviyeleri parite için güçlü bir destek seviyeleri ve dikkat edersek burada ciddi anlamda gelip piyasa içerisinde bu seviyelere yaklaştığında yatırımcılar tarafından fazlasıyla alış pozisyonları eklenmiş durumda. İşte bu durumda da biz bir yüz bir yirmi seviyesinin parite için güçlü bir destek olduğunu ve bu seviyenin kırılmadığı süre içerisinde paritenin yönünün yukarı yönlü olacağını söyleyebiliriz. Tabii burada uzun vadeden de baktığımızda şöyle bir aylık grafiğe baktığımızda da aslında parite içerisinde uzun vadede bir düşüş eğiliminin olduğunu ve paritenin şu anki seviyesi itibariyle bu düşüş eğiliminin direncini, yani bu düşüş trendinin direncini test ettiğini söyleyebiliriz. Paritenin bu düşüş trendinden evet aşağı yönlü bir geri çekilme yapması mümkün ama yüz bir yirmi seviyesiyle bu düşüş trendinin direnç seviyesi arasında paritenin bir süre daha sıkışması olası. Seviyeyi buradaki önemli olan burada oluşturduğu seviyeyi ne yönde kıracağı veya ne yönde hareket edeceği. Çünkü paritenin uzun vadede gelen bir düşüş trendi olduğu için burayı kırması demek paritede sert alışların gerçekleşmesi ve yüz yirmi seviyelerinin yani iki bin yedi kriz döneminin önceki seviyelerine ulaşılması söz konusu bile olabilir. Diğer taraftan altın fiyatlarına bakacak olduğumuzda altının dalgalı bir seyirde hareket ettiği kuşkusuz bir gerçektir. Burada önemli olan, özellikle vurgulamak istediğim noktalardan bir tanesi Nisan ayının başından bu yana, daha doğrusu Nisan ayının başından bu tarihe kadar E T F'lerde bir düşüş gerçekleşse de ayın ortasına kadar altın ons fiyatlarında bir artış söz konusuydu. Yani birbirleriyle bir çelişki vardı. Ama ayın on beşi itibariyle, yani ayın ortası itibariyle ons fiyatları da E T F'lerdeki bu hareketleri destekler konuma geldi. Burada altın üzerinde bir satış baskısının olduğunu söylemek evet şaşırtıcı olmayacaktır. Ve Amerika'dan gelen verilerin de bunu destekleyeceği söz konusudur. Burada bizim için önemli olan seviye olarak biz iki seviyeyi düşünebiliriz. Bunlardan bir tanesi bin iki yüz yetmiş beş seviyesi, yani paritenin bundan önceki dip seviyesi, e, piyasa içerisinde ciddi bir destek seviyesi olarak da algılanan bir seviyedir. Paritenin bin iki yüz yetmiş beş seviyesini kırması halinde işte çok fazla adımdan söz ettiren bin yüz seksen seviyelerinin görülmesi çok da şaşırtıcı olmayacak. Ayrıca emtia kanadında şöyle de bir vurguda bulunabiliriz. Evet, iki yüzlük hareketli ortalamaya baktığımızda haftalık bazda iki yüzlük hareket ortalama Nisan ayında bu seviyenin altına geçtiğinde piyasalarda artık altının boğa piyasasını bıraktığı ve ayı piyasasına geçtiği çok fazla konuşulmuştu. Bu durum iki yüz bandının altında dalgalı bir seyirle devam etmekte. O yüzden altın pozisyonları alırken biraz daha dikkatli olmakta yarar var. Teşekkür ederim.